Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle NBA'de, 2K20'de, Prem'de karşımıza gelen elitleri, legend'ları, Basketball Godz yenen herifleri nasıl yendik bunu göstereceğim. Öncelikle çok zor maç oldu, hele ki karşı takım için. Buyurun izleyelim. Bu arada beni zaten biliyorsunuz, Perimeter Lockdown. Bu videoyu çeken Göktuğ, TR Razor, PG'miz. Bir de yanımızda Efe vardı, helal olsun kardeşim. Bir tane 91 overall Legend Offensive Threat. Bir tane Elite 2 Two-Way Finisher 98 overall. Bir tane de Elite 3 99 Paint Beast. Efsane maç. Top bizden başlıyor. Şunu söylemeden geçmeyeyim. Belki bilmeyenler vardır. Legend'ların normallere göre 40 tane daha fazla badge'i oluyor ve bu da çok iyi bir şey. Göktuğ, evet. Rebound bende. Atak daha bitmedi. Göktuğ boş pozisyon. Evet. Son 3,5 saniye. Efe hareketli bir şut ama evet, inanılmaz inanılmaz, helal olsun Efe'cim. Şimdi bakalım karşı PG nasıl oynuyor? Savunabilecek miyim? Savunamayacak mıyım? Ya açıkçası şimdi benden bahsediyoruz. Tabii ki savunacağım. Ama Efe kardeşim helal olsun. Burada da evet sayı yedik. Neyse ikilik yedik. Biz iş atarız zaten. Göktuğ soğuk. Karşıdaki two-way finisher Göktuğ'u rage'liyor. Bakalım soğuk Göktuğ'umuz ne yapacak? Bakalım neler yapabilecek. Üçlük atabilecek mi derken Göktuğ! Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi adamların ikinci atağı. Şimdi adam hani kötü oynamıyor. Adam hiçbir şey diyemem. Ama şimdi ben de baksanıza arkadaşlar ya. Cidden çok iyi oynuyorum Perimeter Lockdown. Burada da hop alayım ben onu abi. Hadi eyvallah. Göktuğ evet. Burada perdede yok oluyorum. Efe adama çıkıyor. Paint Beast içeride. Burada ikilik yiyoruz. Burada yine boş şut arıyoruz. Efe döndü sırtına. Az daha top kayboluyordu. Efe içeri kat etti ve çok kolaylıkla iki sayı bulduk. Yine geldik savunma kısmına. Adam burada düştü galiba. Ne oldu bilmiyorum. Bir süre orada takılıyor ama şimdi geri gelecek birazdan.
Burada PG geri geldi şimdi. PG'ye geçtim. Screen'le oynarlar. Burada çok değişik crepledi. Açıkçası %1 contest ne abi burada? Burada ben daha fazla almamı beklerdim. Ama iyi yaptı, helal olsun. Şimdi biraz videoyu eğlenceli hale getirme vakti gelmedi mi ya? Bakalım izleyelim.
Durant's looking for Steph. Turns and fires a three. He was fouled! An opportunity for a four-point play.
Maçın defans kısmındayken ben de biraz kanalım hakkında konuşayım. Aslında yine böyle videolar atar mıyım atmaz mıyım bilmiyorum. Açıkçası çok uğraşasım gelmiyor. Halihazırda videolar var ama bunun editi, montajı falan çok uzun sürüyor. Yani ben de açıkçası biraz üşengeç adamım. Bunlarla uğraşmak istemiyorum. Yoktu kardeşim, helal olsun. Öyle işte. Ama belki gelecek yorumlara bağlı haftada bir falan video atabilirim belki, bir ihtimal. Video ne kadar izlenecek, kaç beğeni alır hiçbir fikrim yok. İnşallah beğenirsiniz. Hadi ben kaçtım. Bu arada savunmada amacımızdan bahsedelim. Şimdi bu adam Legend, 30 küsür şut badge'i var. Ve aynen bu gibi şutların girmemesi için. Yani eğer bu adam takeover yanarsa biliyoruz ki adam kırmızı contest bile şut atar. Çok zor şutlar atar. Ve engelleyemeyiz hani. Bizim de amacımız adam az sayı atsın, içeriği boş bırakalım. İşte paint bir sayı atsın. Amacımız o.
12th rebound of the game. Curry, long distance. Bang!
Gökte helal olsun kanka. Burada da ne garip şimdi adamların two-way gitti. Neden acaba, ne kadar garip. Burada elim kaydı da zıpladım, yanlışlıkla oldu. Efe sen onu savundun kardeşim. Yedin sen onu. Ben bir de elim çarptı. Adamı double'lıyoruz işte dediğim gibi ama adam kaçırmıyor. İşte bu yüzden adama boş şut bırakmamız lazım. Ve evet adam yandı. Efe ne yapıyorsun kardeşim? Bu sana yakıştı mı hiç ya? Adam şimdi spot up yanıyor. Nereden atacağı belli olmaz derken %27 contest attı bile. Ah, durum 17-16. Sayı gerideyiz. Ama ben güveniyorum takımıma.
Curry with Tucker right with him. Curry launches a three. Puts it in again! Steph Curry from downtown. With the
Helal olsun Göktuğ.
Adam da var ya, yemin ederim bir tane top kaybı yapmadı ya maçın başından beri. Hep çaldığım toplar da kısmet değilmiş vallahi bu maç. Burada Göktuğ'yla önce bir switch'imizi yapıyoruz. Üçlük yemeyelim, sıkıntıya gireriz. Üçlük yemeyelim. Çık Efe ona. Kal onda, kal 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 kal. Kal kal kal. Ve burada da shot clock yediler. Hadi beyler, 19-17 öndeyiz. Burada bir tane sayı atıp maçı bitiriyoruz.
It's a physical game.
Hadi.
Oh, me, oh my!
Bang!
A monster jam by Blake Griffin.
Jesus in the chat.
Yeah. Years in the making. New Toronto.
And when I go, they gon' remember me like motherfucking Machiavelli.
You know, I've been there in the wintertime.
These niggas started out with Philly, I get back just like a Machiavelli.
It's quite cold outside. Let's warm this bitch up.
Bandana around my head like a Machiavelli.
Y'all ready?
I pull out the Porsche, I jump in the Mazda, then it's the Wraith again.
We'll be rich forever.
I pull out the Porsche, I jump in the Mazda, then it's the Wraith again.
Oh, yeah. I know what it's like to be counted out.
I told them that we could get rich together.
Real ones can't be stopped. Tory Lanez.
And when I go, they gon' remember me like motherfucking Machiavelli.
DJ Drama.
These niggas started out with Philly, I get back just like a Machiavelli. Bandana around my head like a Machiavelli.
Yeah, I pull out the Porsche, I jump in the Mazda, then it's the Wraith again.
We'll be rich forever.
We gonna be rich forever. Word to Rose.
I pull out the Porsche, I jump in the Mazda, then it's the Wraith again.
I told them that we could get rich together.
We